Arkadaşlar, bu videomuzda sizlere konsol üzerinden SQL kullanımı hakkında bahsedeceğim birazcık. Hani bir tablo oluşturma işlemini yapacağız beraber. Tablo, veri tabanı oluşturacağız tabi ondan önce. Bunu SQL üzerinde nasıl yapıldığını ben daha önceki videolarımda göstermiştim. Başka derslerde tabi onlar. Burada konsol üzerinden yapacağız bunu. Komutla yapacağız. Şimdi isterseniz bakalım. Tabi bizim bunu kullanabilmemiz için ilk başta bir neye ihtiyacımız var? Bir veri tabanı bağlantısına ihtiyacımız var. Tabi bunun için daha önceden bizim kullanmamız gereken işte system.data.sql client kütüphanemizin yüklü olması gerekmektedir. Biz şimdi bir bağlantı adı yazalım. İşte string bağlantı satiri dedim, eşittir. Arkadaşlar, şimdi benim burada lazım olan 3 tane ihtiyacım olan 3 şey var. <clears throat> Birincisi data source, ikincisi veri tabanı adı, üçüncüsü de <clears throat> hani giriş izni. İşte bu giriş izni integrated security diyor. Ben eşittir bunu true diyorum. Hiç sıkıntı yokmuş gibi girelim arkadaşlar. Dedim ki artı. Şimdi bana bir data source lazım. Data source lazım arkadaşlar. Bu da eşittir. Buraya işte şimdi diyorum ki string ds diyorum arkadaşlar. Eşittir. Boşluk olsun şimdilik. Çünkü bana bir data source lazım. Bunu ben elle girdireceğim. Data source dedim. Ve bir de bana ne lazım arkadaşlar? Şuraya yazayım. String işte db adı, yani benim veri tabanımın adı olacak arkadaşlar. Şurayı silelim. Şimdi işte şu kalsın şöyle ama şimdilik şöyle dursun. Arkadaşlar, bizim ilk başta bir bağlantı adını, yani bağlanacağımız veri tabanını kullanıcının girmesini isteyelim. Console.writeLine diyeyim ben. Diyeyim ki işte veri tabanı alanını giriniz.
dedim ve hani ds dedim eşittir console nokta readline dedim arkadaşlar ve bağlantı satırımı da buna ekleyeyim arkadaşlar. Ds. Artık bağlantı satırımı ne yapmış oldum? Eklemiş oldum. Ha, tabi şunu da koymam lazım. Tabi noktalı virgül diyorum. Data source dedim burada. Eşittir. Artık ben veri tabanı adımı ne yaptım? Oluşturdum. Ve bunu artık buradan bağlanabilirim. Bunun için ne yapmam lazım? İşte SQL connection boşluk bağ. Yeni bir SQL bağlantı satırı açıyorum. Ve onun için dedim ki bağlantı satırı. Bağlantımı oluşturdum ve diyorum ki bağ nokta open. Bağlantımı açıyorum arkadaşlar. Burada hani ben bağlantımın açık veya kapalı olup olmadığını kontrol ettirmedim. Şundan oraya kontrol ettirmedim. Ben program kapandığında işte bağlantı satırım açıksa kontrol ettirmeye gerek yok. Hani çünkü zaten program kapandığında ben close komutunu vereceğimden dolayı tekrar kapalı olacaktır arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Biz bir tane veri tabanı oluşturalım arkadaşlar. Bağlantımızı yaptık. Ben buraya bu sefer bir SQL komut göndermem lazım. Diyeyim ki db oluştur eşittir yeni bir SQL komut. Diyorum ki create database, işte ne olsun? Ha, create database artı ds db adı, değil mi? Şimdi benim burada ilk başta şunu istemem lazım. İşte veri tabanı adını girin. Console nokta writeLine deyip db adını giriniz. Arkadaşlar, işte db adı da eşittir nedir? Console nokta readline arkadaşlar. Artık girdik. Veri tabanımızı oluşturduk ve ben şunu yapmam lazım. Db oluştur nokta execute query. Bu ne anlama gelir? Arkadaşlar, bu bizim normal programımızdaki debug olayıdır. Hani bizim bu işlemi çalıştır, yani şunu yap anlamına gelir. Biz tabi bunu oluşturduk ve bir de bunu sonlandırmamız lazım ki o tablo üzerindeki işlemler kalksın. Bunu nasıl yapıyoruz? Dispose diyoruz.
Hatırlayacağınız üzere bizim tablo üzerine bir değişiklik yapabilmemiz için o tabloyu kullanmamız lazım. Tekrar bir SQL command açıyorum. Kullan diye eşittir new SQL command diyorum. İşte bu sefer diyorum ki use neydi? İşte db adı işte artı db adı diyorum arkadaşlar. Kullan nokta x diyorum. Bunu işlemi yaptırdım. Tabi bundan sonra ne yapmıyorum? Bunu işlemi kapattırmıyorum. Ben burada bir tablo oluşturacağım. İşte T oluştur. Değil mi? Eşittir new SQL command. Arkadaşlar, buraya diyorum ki create table, tablom benim. Şimdi arkadaşlar, bunu yapacağım her işlemi parantez içerisinde yazıyorum. İşte id integer identity not null dedim. İşte virgül ad varchar 50, işte soyad varchar 50 falan filan arkadaşlar. Şimdi burada bir virgül bağ satırını koymam lazım. Esasında şuraya koymam lazım. Hani virgül bağ. Çünkü ben o bağlantı üzerinden yöneteceğim bunu. İşte virgül bağ bakayım. Tamam arkadaşlar. Ben işlemi oluşturdum. İşte t alttan tire oluştur nokta katman query diyorum. Tablomu oluşturdum. Ve t oluştur nokta dispose dedim arkadaşlar. Artık benim oluşturma işlemim bittiğine göre kullanma işlemini de kapatabilirim. Kullan nokta dispose dedim arkadaşlar. Ben böyle tablomu oluşturdum. Veri tabanımı oluşturdum. İşlemlerimi tamamladım. Dediğim ki hani console.readline diyeyim de benden habersiz kapanmasın. İşlemimizi çalıştıralım. Arkadaşlar, şöyle bir çalışalım. Exist. Veri tabanı alanına giriniz. Hani nokta olur, işte lokal olur. Ben genelde lokal kullanırım ama bu sefer nokta kullanıyorum. Veri tabanı adından sonra database adında gireyim. İşte D D D D D olsun arkadaşlar. Girdim.
Veri tabanını oluşturdum. Değil mi? Şimdi burayı oluşturdu ve bunun ardından ne yaptı? Bu tabloyu oluşturma komutunu verdik. Hani biz buraya herhangi bir şey koymadığımız için Enter'a basın, kapanırsa hata yok demektir. İşlemini yapmış demektir. Bastım. Kapandı arkadaşlar. Şimdi ben veri tabanımı açıyorum. Veri tabanım açılsın. Şimdi nokta arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Geliyor. Geliyor. Databases diyorum. İşte DDD oluşmuş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tablo oluştur demiştim. Tablom benim adı altında oluşmuş. Bakalım kolonlarımız. Gördüğünüz gibi bir ID kolonu, işte bir ad ve soyad kolonu arkadaşlar. Hani veri tabanını biz konsol üzerinden yönetebildiğimizi gösterdik arkadaşlar.